Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Markalarla çalışmalarımız bittikten sonra artık Montessori matematik materyallerinin üçüncü grubuna geçiyoruz. Ben size Montessori'de materyallerin renklerini anlatırken bu boncuklardan bahsetmiştim. Bundan sonraki çalışmalarda bu boncuklar çok e, kullanacağımız materyal. Onun için e, şöyle bir kutuda açıyoruz. Tek tek çıkarıp kırmızı boncuk birlik, yeşil ikilik, pembe üçlük, sarı dörtlük, mavi beşlik, lila altılık, beyaz yedilik, kahverengi sekiz, koyu mavi de dokuzluk boncuğu temsil ediyor. Bu renkleri artık gördüğümüz her yerde e, kırmızı gördüğümüz zaman birlik olduğunu, beyaz gördüğümüz zaman e, yedilik boncuk olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani çocukla, çocuk bunu çok sık çalışması gerekiyor. Ardından bunu dağıtıyorum. Aslında asıl amacımız, ilk çalışmamız Segen materyallerine çalışmaya bir hazırlık olacak. Burada onluk boncuklarımız var. Çocuk artık bunları biliyor. on, bir, on, iki, on, üç, on, dört, on, beş, on, altı, on, yedi, on, sekiz, on, dokuz. Evet, biz hep onluk onluk çalıştık. Artık ondan, onun bir başlangıç olduğunu aslında bu materyalle öğreniyor. Ondan on dokuza kadar saymaları yapıyoruz. Önce boncuklarla, miktarlarla bunu oluşturup bir sonraki aşamada da Segen materyalinde yazılışını göstereceğiz. Şimdilik bu çalışma bu kadar.